Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Adımız soyadımız?
Üzeyir Karaman.
Karaman.
Evet.
Kaç yaşındayız?
elli sekiz.
Kaç yıldır bu elindekileri üretiyorsun?
üç dört sene oluyor.
Kim vesile oldu önce olarak?
Ben kendim vesile oldum ya. Ben kendim merak ettim, yapıyorum.
Esas mesleğiniz nedir?
İnşaat.
İnşaat. Nereden getiriyorsun bunları?
Köyden, Dereköy'den.
Dereköy'den.
Evet.
Ünye'nin belirli caddelerinde, sokaklarında mı satıyorsunuz böyle?
Aynen, aynen, aynen.
Kaç tane böyle semte gidiyorsun, mahalle mahalle?
Daha yeni baş geldim ben köyden. Üç, bugün üçüncü gün.
Tamam, bu işi kaç senedir yapıyorsunuz?
Üç senedir.
Üç senedir değil mi? Evinizin altında makine aldınız sanırım.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Orada üretiyorsunuz.
Evet, aynen.
Çoğunluğunu kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, aynen.
O kepçe ve o demir aksamı dışındakiler sizden.
Aynen, aynen. Aynen.
Teşekkür ettim. Allah hayırlı ömürler, hayırlı işler, bereketler nasip eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı buradan yeni nesile son olarak demek istediğiniz?
Vallahi tabii canım, yapsalar iyi olur.
Hani meyilli olsunlar diye söylüyorum.
Herkes yapsa iyi olur yani. Daha güzel olur. Yeni nesil başlamıyor bu işlere zaten. Hiç merak eden yok.
Merak etsinler diyorsun değil mi?
Ha, merak etsinler tabii canım. Merak etseler on numara olur. Ama sağ olun, Allah razı olun.
Oldu, kolay gelsin inşallah. Sağ olasınız.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.